Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Disney Plus'ta çözünürlük ayarlama nasıl yapılır, çözünürlük nasıl ayarlanır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayıp detaylı aktarımı gerçekleştirelim. Disney Plus uygulamasını açın, gezinme menüsünü açın, ayarları seçin, uygulama ayarlarını seçin, ihtiyaçlarınıza uygun veri kullanım seçeneğini tercih edin. Yani çözünürlük ayarlamak için verinizi nasıl e, e, ayarlamanız gerektiğini öğrenin. Yani e, gelen internet hızına göre mi çözünürlük ayarlansın yoksa sabit bir çözünürlükte mi bulunsun? Bunu buradan kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.